Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Kültür Medeniyet iki dersimize devam ediyoruz. Ee, Türk İslam Devletlerinde hukukla başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi Türk İslam Devletlerinde hukukun oluşmasında neler etkilidir? Bir, şeriat, yani Kur'an arkadaşlar. Şeriat nedir? Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bize emrettiği kurallardır. İki, Akhun Devleti. Üç, Sasaniler. Dört, Uygurlar. Beş, Köktürkler. Altı, Türk kültürü yani Türk örf, adet, gelenekleri. O zaman buraya şöyle töre de diyebilir miyiz? Diyebiliriz. E yani hocam nasıl oluyor bu iş? Yani biz Müslüman olmadık mı? Bizim hukuk kurallarımız İslami değil mi? Evet öyle arkadaşlar ama Kur'an-ı Kerim bir din kitabı. Sonuçta devlet nasıl yönetilecek Kur'an-ı Kerim'in neyine girmez arkadaşlar? İlgi alanına girmez. Kur'an-ı Kerim daha çok sosyal kanunları içerisinde barındırır. Halkı, insanları, İslamiyet'i, iyiliği, kötülüğü bunları barındırır. E biz devleti nasıl yöneteceğiz? Veya toplum içerisindeki bir takım anenevi unsurları, kültürel, geleneksel unsurları nasıl karar vereceğiz? Kur'an-ı Kerim'de bunların hepsi geçmiyor ki. Çünkü onun inme amacının dışındaki konular. Evet, bunlar etkili oluyor arkadaşlar. Türk İslam Devletlerinde hukuk iki boyutludur. Bir, şer'i hukuk yani şeriat yani Kur'an-ı Kerim hükümleri. Evet, evlenme, boşanma, zina, mürtet olma, hırsızlık ve ticaret. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de yer alan nedir arkadaşlar? Kanun, nizam olarak belirlenen e, ayetlerle, hadislerle ortaya çıkan durumlardır. Bunlar yani boşanmanın nasıl olacağı Kur'an-ı Kerim'de bellidir. Zinanın nasıl olacağı ve zinanın cezası bellidir. Hırsızlığın cezası bellidir. Ticaret yaparken karınız ne kadar olacak? Efendime söyleyeyim, ticarette uyulması gereken kurallar vesaire bunlar bellidir. Bunlar fark ediyorsanız sosyal kanunlardır ve bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçer. Örfi hukuk adı üstünde arkadaşlar. Örf, adet, gelenek, görenek, yani bizim yaşayış biçimimiz, devlet yönetimindeki bir takım geleneklerimiz eski töreye göre ne yapıyor arkadaşlar? Şekilleniyor. Şeriat dışındaki davalardır. Peki şer'i hukukun başında kim var? Kadiül Kudat arkadaşlar. Bu şeriat davalarına bakıyor. Diğer şeriat dışı örfi hukuk kurallarının davalarına kim bakıyor? Emir Dat bakıyor arkadaşlar. Bu şekilde hukuk şer'i ve örfi hukuk olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Osmanlı'da da bunu göreceğiz.
Evet, askeri davalara kadı leşker bakar diyor. Leşker ne demek? Asker demek arkadaşlar. Hemen şöyle çıkaralım. Asker diye belirtelim. Asker, askeri davalara kadı leşker veya kadı asker denilen arkadaşlar kişi bakıyor. Şimdi gelelim önemli bir konu arkadaşlar. Dikkatli dinleyin. Toprak yönetimi. Bütün Türk devletlerinde, Türk İslam devletlerinde arkadaşlar toprak ikiye ayrılır. İkiye ayrılır. Biri miri topraklardır. Yani ne demek? Devlete ait, devlete ait topraklar. Diğeri adı üstünde mülk, özel mülkiyet arkadaşlar. Şimdi miri topraklar üç bölümde inceleniyor. Bir, has topraklar. Kimdir arkadaşlar? Ne dedik bir önceki ders? Has duyduğumuzda aklımıza hükümdar gelecek. Yani bu toprakların gelirleri, vergi gelirleri hükümdarın şahsi malıdır, şahsi parasıdır. İki, vakıf toprakları ki vakıfa ileride daha detaylı değineceğiz. Geliri hayır kurumlarına adanmış, hayır için e, geliri toplanan kurumlara denir arkadaşlar vakıf. Atıyorum adam bir vakıf kurdu. Nedir? Kimsesiz çocuklara eğitim verme vakfı. Adam arsasını aldı. Dedi ki ben bunu vakfa bağışladım. Vakıf ne yapar? Bu araziye bina yapar. Kimsesiz çocuklar burada eğitimini görür. Ve ne olur arkadaşlar? Adamın atıyorum bir iki tarlası daha var. Onu da vakfa bağışladı. Ora ekilir biçilir. Oradan gelen ne arkadaşlar? Kar. Oradan gelen para kimsesiz çocukları okutmak için finans olarak kullanılır. Buna hayır kurumu vakıf diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim İkta topraklarına. Öncelikle İkta nedir? Veya soru şu izleyiciler. İkta'yı ilk defa biz İslam tarihinde hangi halife döneminde gördük? Bu sistemi kim yaptı? Cevap arkadaşlar, ilk defa Hazreti Ömer. Eğer biz İslam tarihini işlemesek İkta'nın ilk defa Hazreti Ömer tarafından ortaya çıktığını ve Türklere de İslamiyet'ten sonra katılan bir uygulama olduğunu öğrenemeyeceğiz. İşte demek istediğim buydu K P S S'ciler noktasında. Yani İslam tarihinden dört beş video izlemek sizin için bir kayıp değildir. Aksine sizin için bir kazançtır arkadaşlar. Evet, İkta'ya bakalım. Vezir Nizamül Mülk'e göre Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli vezir-i azamı daha önce değiştik, e, değindik. Devlete ait olan, bakın mülk olmayan topraktan elde edilen vergi gelirlerini devlet görevlilerine hizmet karşılığı verilmesine ikta deniyor. Yani ikta toprağı arkadaşlar devlete ait olan miri topraklardan olur. Özel mülk topraklardan ikta olmaz. Peki nedir bu? Ben devlet olarak X şehrimin gelirlerini ne yapıyorum?
Bir devlet görevlisine, bir kamu görevlisine veya bir askere, komutana veriyorum. Diyorum ki git. Özellikle askerler daha çok tercih ediliyor. Buranın vergi gelirlerini topla. Bana mı getir? Hayır. Senin olsun. Benden maaş isteme. Savaşlarda ben seni çağırdığımda çık gel. Yanında da aldığın ikta toprağından aldığın vergi oranında asker yetiştir. Bunun çok faydası var arkadaşlar. Bu dönemin en önemli sistemi. Toprağın işlenmesi sağlandı. Ben ikta askeriyim. Ne yapacağım? Köylünün toprağı işlemesini teşvik edeceğim. Sabanı mı kırıldı? Saban temin edeceğim. Öküzü mü öldü? Öküz temin edeceğim. Düzenli vergi toplandı. E ben ikta askeriyim, başındayım çiftçinin. Vergisini düzenli toplayacağım. Ve devletin otoritesi en ücra köşelere kadar yayılır arkadaşlar. Yani ben Ankara, nere uzak? Iğdır. E, Iğdır'a da ben ikta askeri gönderebilirim. İkta askeri para için oraya gider. E, halktan vergiyi toplar. Sonuçta asker kimin otoritesidir? Benim otoritemdir. Asker, polis, güvenlik kuvvetleri devletin otoritesini yansıtır. Dolayısıyla ikta sistemi devletin otoritesini en ücra toprak parçasına kadar yansıttığı bir sistemdir. Maaş yükü hazineden azaldı. Ben maaş vermiyorum. Yani devlet olarak maaş vermiyorum. Bölgenin güvenliği sağlandı. Bunlar polis gibi. Yani orada benim köyümde benden vergi alacak silahlı asker beni korumayacak mı? Tabii ki koruyacak. Yani arkadaşlar birden fazla kuş vuruyorsunuz tek taşla. Bir, adama maaş vermiyorsun, hazinende para kalıyor. İki, bu adam senin için askerlik yapıyor. Senin e, savaşında sana asker getiriyor, yanında asker yetiştiriyor. Üç, senin üretimini destekliyor, senin üretimde sürekliliğini devam ettiriyor. Dört, bölge güvenliğini sağlıyor. Polis gibi, jandarma gibi bir derdin kalmıyor. Güzel bir sistem. Ve diyor ki savaşa giderken cebölü, barış zamanı ise sipahi denir. Biz bunu arkadaşlar nerede göreceğiz? Tımar sistemi, dirlik sistemi Osmanlı'da göreceğiz. İşte kökü nereden geliyor? İkta sisteminden. Nereden? Türk İslam devletlerinden. Türk İslam devletleri kimden alıyor? Hazreti Ömer'den arkadaşlar. Bu ikta sistemi önemlidir. Burada bunu anlarsanız mantığını en azından Osmanlı kültür medeniyetinde tımar sisteminin mantığını anlamakta zorlanmazsınız. Çünkü biraz daha detaylanacak. Çünkü Osmanlı Devleti nasıl Osmanlı Devleti oldu? Selçuklu Devleti'nden aldığı mirası geliştirerek arkadaşlar, günümüz e, terminolojisiyle güncelleyerek, değil mi? Güncelleye güncelleye, modernize ede ede arkadaşlar dünyanın en önemli devletlerinden biri haline geldi. Sosyal hayata bakalım, vatandaş nasıl yaşıyor? İmarethane arkadaşlar, aşevi demek. Yani sokakta kalan, evsiz, barksız, yemek bile bulmakta güçlük çeken insanlar arkadaşlar ne yapar? Aşevi yemek dağıtır. Hayır kurumudur. Kapan, bakın burası mühim. Tek cins malı satar. Mesela un kapanı.
Yağ kapanı, değil mi? Zeytin kapanı atıyorum. Bakın İstanbul'da var değil mi? Un kapanı. Orada, orası aslında bir un toptancı sitesi. Mesela Samsun'da var un kapanı diye bir yer. Samsun merkezde. Bakın bedesten ise her cins malın satıldığı yerdir. Günümüzdeki arkadaşlar ticaret merkezleri, işte pazarlar veya A V M'ler olarak düşünebilirsiniz. Bedesten'de her çeşit mal bulunur. Sebil arkadaşlar çeşmedir. Sebil, hayrat. Kümbet, devlet adamlarının, önemli komutanların e, defnedildiği mezarlardır. Bakın kümbetle tekkeyi, zaviyeyi, türbeyi karıştırmayın. Onlar farklı. Kümbet devlet adamları ve önemli şahsiyetlerin gömüldüğü yerlerdir. Yani Anıtkabir'le Hacı Bayram'ı birbirine karıştırmak gibi olur tekke ile kümbeti karıştırmanız. Türbe dini kişilerin mezarlarıdır. Bakın türbelere genelde dini kişiler, dini saygınlığı olan tarikat liderleri, şeyhler veya hanımlar gömülür arkadaşlar. Türbede dini kişiler vardır. Külliye cami etrafına yapılan kompleks yapılardır. Yani bir yerde cami var, onun etrafına efendime söyleyeyim bedesten yapılıyor, onun etrafına sebil yapılıyor, imarethane yapılıyor. Yani orada bir şehir merkezi oluşturuluyor. Arasta arkadaşlar çarşı, bakın bargah, saray demek arkadaşlar. Gah, Arasta, bunların birçoğu arkadaşlar yine Farsça isimler. Tekke, din eğitimi verilen yer. Neyse, değil mi? O inkılap tarihinde göreceğiz. Tekke ve zaviyelerin kapatılması mesela. Zaviye köylerdeki küçük tekkelerdir. Bu tekkeler arkadaşlar şehirlerde, şehirlerde diyelim şöyle. Bunlar şehirlerde din eğitimi veriyor. Zaviyeler köylerde daha küçük çaplı eğitim yerleri. Evet efendime söyleyeyim Darüşşifa, Darüsünne, Maristan, Bimaristan, bunların hepsinin ortak özelliği Türk İslam devletlerinde ne olması arkadaşlar? Hastanelere verilen isimler olmasıdır diyoruz. Bir tekrar yapalım, hızlıca bir tekrarımızı yapalım. Ee, hukuktan başlıyoruz arkadaşlar. Türk İslam hukukunun oluşmasında şeriat yani Kur'an-ı Kerim hükümleri, geçmişteki töremiz, Akun, Sasaniler, Türk kültürü, Köktürk, Uygurlar, bunların hepsi vardır arkadaşlar. Mesela burada Sasaniler diyor. Hocam Sasaniler Türk değil. Kim? İranlılar. Evet. Biz İranlılardan mesela neyi öğrendik? Sarayı öğrendik. Saray teşkilatını öğrendik. Biz İranlılardan öğrendik. Biz konar göçer adamız. Bizim ne işimiz var sarayla? Bizim otağlarımız var. Dolayısıyla etkilidir arkadaşlar. Medeniyet dediğiniz şey sadece sizin ürettiğiniz, sadece sizin mahallenizden, sizin dilinizden olan insanların bir arada ortaya çıkarttığı bir şey değildir. Farklı kültürlerin birleşimidir medeniyet. Evet, töre buna kaynaklık etmiş. Hukuk kurallarımız dedik. Şer'i hukuk ve örfi hukuk olarak ikiye ayrılıyor. Şer'i hukuk daha çok Kur'an-ı Kerim'de Hükmü bulunan sosyal kanunlardır. Evlenme, boşanma, hırsızlık, zina, ticaret gibi sosyal arkadaşlar meseleler, Kur'an-ı Kerim'de ayeti bulunan meseleler şer'i hukuk mahkemelerinde çözülür. Ancak bir de örfi hukuk vardır. Şeriat dışındaki hukuklar ve davalar. Evet, Emir-i Dat bakıyor buna. Öbürüne kim bakıyor şeriat davalarına? Kadıül Kudat. Toprak sistemi, biraz önce unuttum mülk toprakları söylemeyi, onu birazdan söyleyelim. Evet, topraklar miri topraklar ve mülk topraklar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bu sefer mülkten başlayalım. Arkadaşlar mülk topraklar adı üstünde mülk, özel mülk. Bu toprakların Müslüman olanlarından öşri vergi, öşür vergisi alınıyor ki Cumhuriyet dönemine kadar alınacak bir vergi. Evet, Müslüman olmayan gayrimüslimlerden ise haraci vergi alındığı için haraci toprak deniyor arkadaşlar. Miri topraklara bakalım. Geliri hükümdara ait topraklar, e, pardon devlete ait topraklardır. Has topraklar bunların içinde geliri hükümdara verilen, vakıf topraklar geliri hayır kurumuna bağışlanan, ikta topraklar ise arkadaşlar devlete ait olan mülk olmayan topraklardan elde edilen gelirlerin devlet görevlilerine hizmet karşılığı verilmesi sistemine denir. Bu topraklara da ikta toprakları denir arkadaşlar. Faydaları üretimin devamlılığını sağlar. Bu çok önemlidir. Düzenli vergi toplanır. Maaş yükü hazineden kalkar. Bölge güvenliği sağlanır. Savaşa giderken ikta askerlerine cebelü, barış zamanı ise sipahi adı verilir arkadaşlar. Mesela Osmanlı ekonomik sisteminin çökmesinin en önemli nedenlerinden biri Anadolu'da ortaya çıkan Celali isyanlarıdır. Ve köylüler ne yapmıştır? Büyük kaçkın, toprağını bırakıp kaçmıştır. Osmanlı ekonomisini mahvetmiştir Celali isyanları. İleride bunların detaylarına bakacağız. Sosyal hayata bakalım. İmarethane dedik, aşevi, kapan, tek cins mal satılıyor. Bakın kapanın sınavlarda çıkma ihtimali yüksek. Tek cins mal satılıyor. Ve bedestenle kapan arkadaşlar kesinlikle birbiriyle karıştırmayın. Bedestende her cins mal satılır. Kapanda tek cins. Yani buraya toptancı diyebiliriz. Toptancı ama tek cins malın toptancısı. Un kapanı, un toptancılarının bulunduğu yer. Bedestende ise çarşı arkadaşlar her çeşit çeşit mal var. Sebil'in çeşme olduğunu biliyoruz. Kümbete devlet adamları gömülür ve önemli komutanlar gömülür. Türbelerde dini kişilikler arkadaşlar gömülür. Herkes gömülmez türbeye. Külliyeler ise cami etrafına yapılan geniş komplekslerdir. Aras da arkadaşlar çarşıdır.
Bargah saraydır ki adı Farsça, dedik ki biz Farslardan, İranlılardan saray teşkilatını aldık. Tekke din eğitimi verir ancak şehirlerde din eğitimi verir. Zaviye köylerde, tekkenin küçüğüdür, köylerde eğitim verir. Darüşşifa, Darüssıhha veya Maristan, Bimaristan, bunların hepsinin ortak özelliği arkadaşlarım hastanedir. Evet, Türk İslam arkadaşlar kültür medeniyetini burada noktaladık. Evet, bunlar dediğimiz gibi arkadaşlar özellikle toprak yönetimine dikkat etmenizi e, rica edeceğim. Çünkü bu toprak yönetiminde mantığı kapmadığınız zaman ileride tımar sisteminde Osmanlı'da bu karışıyor. Çünkü Osmanlı'da detaylanıyor, güncelleniyor. Daha farklı e, durumlar ortaya çıkıyor. Burada mantığı kavrarsanız en azından Osmanlı'da size bir yatırım olur Osmanlı kültür medeniyeti için diyelim. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki dersimizde yine buradayız arkadaşlar. Videoların devamı gelecek ama her zamanki uyarımızı yine yapalım. Abone olmayı unutmayalım. Verilere bakıyorum. İzleyenlerin yüzde altmışı abone değil. Abone olmayan arkadaşlarım abone olun lütfen. Ee, abone sayımız yükselsin. Videoları daha bir şevkle çek- çekelim. Daha fazla izleyiciye ulaşalım. Ee, abone olan arkadaşlarımızdan da ricam, onlar da eşlerine, dostlarına, arkadaşlarına yaysınlar. Abone sayımızı kısa sürede ne yapalım? Yükseltelim. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.